Canlı vermesek de bizi bekleyen dünya, milyonlar bizi bekliyor.
Burası kaç Kelvin veriyor diye? üç bin. Şöyle.
Geniş mi bak?
Öncelikle ülke olarak acımız ve üzüntümüz çok büyük. Van Bahçesaray'da dün çok acı haberler aldık. Askerlerimiz, vatandaşlarımız çığ felaketinde can verdi. Ardından İstanbul'da yine üzücü bir uçak kazamız oldu. Hayatını kaybeden askerlerimize, vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, acı, acılı ailelerine başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Allah ülkemize bu tür felaketleri inşallah bir daha yaşatmasın. Katılımınızla ben ve değerli yönetim kurulu üyelerimizi onurlandırdınız. Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle özellikle son günlerde oluşan gündemi değerlendirmek, kulüplerimizden gelen eleştirileri yanıtlamak, bu sezon yaşanan olayları bir de federasyon cephesinden dinlemeniz için bir araya gelmek istedik. Bildiğiniz üzere bir Haziran iki bin on dokuz'da yapılan seçimli genel kurulda hep beraber göreve geldik. Üzerinden sekiz ay, yani iki yüz elli günlük bir süreç geçti. Federasyon başkanı olarak ilk kez gündemle ilgili bir basın toplantısını düzenliyorum. Üzülerek söylüyorum. Bugün konuşacağımız konular yerine A milli takımımızın Avrupa Şampiyonası finallerinde nasıl başarılı olacağını tartışmayı, Türkiye'nin paha biçilmez boyutta tanıtım yapacağı otuz Mayıs'ta İstanbul'da oynanacak Şampiyonlar Ligi finaliyle ilgili hazırlıkları konuşmak çok isterdim. Ancak liglerimizde ikinci yarı henüz daha yeni başladı ve inanılmaz bir tartışma ortamını yaşıyoruz. Herkesin futbol ortamından bir şikayeti var. Ancak hiçbirinin de bir çözüm önerisi yok. Bu konuda birkaç noktaya dikkat çekmek istiyorum.
Bu sezon şu ana dek kulüplerimizin federasyonumuzu ilgilendiren konularda resmi sitelerden yaptıkları elliye yakın açıklama var. Yine Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray ve Trabzon takımlarımızın sadece ve sadece başkanlarının federasyonumuz, kurullarımız, hakemlerimiz ve kararlarımızla ilgili doksanın üzerinde basın açıklaması bulunmaktadır. Yani on sekiz kulübümüzde yakılmakta. Neden? Federasyondan, hakemlerden, kurullardan ve almış olduğumuz kararlardan. Konu hep benzer. O hakemi istemeyiz. Bu hakemi istemeyiz. Bu M H K olsun, gitsin, şu gelsin. Arkadaşlar, son bir yılda üç M H K gördük. Hepsi birbirinden saygın M H K başkanlarımız görev yaptı. Bir karar alıyoruz veya bir kurulumuz karar veriyor. on sekiz kulübümüzden de farklı sesler çıkmakta. Ama hepsinin bir ortak dili var. Federasyon bizi engelliyor. Hakemler önümüzü kesiyor. Kurullar yanlı karar alıyor. Soruyorum. Türkiye Futbol Federasyonu, kurullar, M H K on sekiz kulübü birden nasıl hedef alır? Bir gün çıkıp hata yaptım, yaptım diyen yok. Aynaya bakan da maalesef yok. Tabii ki hata olacaktır. Ve bu hatalar da tabii ki düzeltilecektir. Eleştiri de yapılacaktır. Yeter ki ölçülü, saygılı olsun. Yeter ki hakka ve hukuka uygun olsun, adil olsun. Biz X kulübün, Y kulübün federasyonu değiliz. Sadece on sekiz kulübünde değiliz. Ülkemizdeki profesyonel ve amatör altı bin kulübün binlerce futbolcusunun, futbolun tüm paydaşlarının federasyonuyuz. Bu süreçte yaşadıklarımızı düşününce futbol camiasının tüm unsurlarıyla şapkasını önüne koyup düşünme vakti geldiğinin kanaatindeyim. Çünkü baktığımızda bu tablonun futbolumuza zarar vermekten başka bir yansıması da olmadı.
Kirli düzen, şaibe, masa başı oyunlar, masaya vurma, masayı kırma gibi sorumluluktan uzak söylemlerin Türk futboluna ne faydası olabilir? Oysa biz eleştirildiğimiz bu süreçte usulsüz, haksız, hukuksuz hiçbir iş yapmadık. Hiçbir kulübü bir diğerinden ayırt etmedik. Talimatları, kuralları, protokolleri da bütün kulüplere karşı eşit uyguladık. Kulüplerin çıkarını değil, Türk futbolunun menfaatini gözettik. Kimsenin de hakkını ziyan etmedik. Her hakem hatasının organize şekilde kamuoyu oluşturarak daha ilk haftadan şampiyonluk kaybetmişçesine feryat figan gündeme taşınmasını da üzülerek bütün yönetim kurulu olarak izledik. Tarafsız kurullarımızın aldığı her karara saygı bekledik. Ama hiçbir gün o saygıyı maalesef göremedik. Bilakis kurulların bağımsız kararlarına art niyetle yaklaşıldığını, algı operasyonları yürütüldüğünü de sıkça gördük. Ama futbolun üst amir kurumu olarak kol kırılır, yen içinde kalır misali sustuk, sessiz kaldık. Her eleştiriyi sineye çektik, kendimizde hata aradık, düzeltme yoluna da hepinizin bildiği gibi gittik. Polemiklerin içinde kaldık ama kulüplerimizle hiçbir zaman bir polemiğe de girmedik. Cevap yetiştirme yolunu da seçmedik. Her açıklamayı kamuoyunun takdirine bıraktık. Ancak bugün, yani iki yüz ellinci günün sonunda cevap hakkımızı kullanıyoruz. Her şeyi konuşalım. Akılda sorular kalmasın istedik. Ve bugün bu nedenle bu toplantıyı hep beraber düzenledik. Öncelikle kamuoyunun dikkatini çekmek istediğim bir konu var. sekiz ay önce Türkiye Futbol Federasyonu Genel Kurulu'nu oluşturan delegelerimizin desteğiyle göreve gelmiş ve görev süremiz içerisinde kanun, statü ve talimatlar çerçevesinde futbolumuzu yönetmek üzere yetkilendirilmiş başkan ve yönetim kurulu olarak bize tanınan yetkiler çerçevesinde atanmış kurullarımız ile görevimizi en iyi şekilde yerine getirmenin uğraşı içerisindeyiz.
Bununla birlikte paydaşlarımızın sürekli kendi oluşturdukları stratejiler çerçevesinde yönetimimiz ve kurullarımızı etkilemeye yönelik tavır sergileme, birbirlerine karşı sahada vermeleri gereken mücadelenin yanı sıra federasyonumuzun üstünden de planlı bir şekilde yürütme, sezon içerisinde veya devamında oluşan ya da oluşturabilecek muhtemel teknik ve yönetimsel sorunları örtüleme çabalarını net olarak görmekteyiz. T F F Yönetim Kurulu olarak bugüne kadar tarafımızdan atanan, bağımsız görev yapma yeteneğine sahip olan kurullarımız aynı şekilde görevlerinin başında bulunmaktadırlar. Zira kurullarımız görev alanlarıyla ilgili her türlü görüşme ve toplantı yapmak ve daha iyi olmak için her türlü tedbiri almak konusunda özgürce hareket etmek yetkilerinde ve yeteneğinde de olduğunu biz bilmekteyiz. Yine başkan ve yönetim kurulu olarak bizlerin de aynı hareket kabiliyetine sahip olduğumuzun bilinmesinde de fayda olduğunu düşünüyoruz. Her adımda, her gelişmede farklı kesimlerden, farklı zamanlarda biri birinin kopyası tepkilerin ortaya konulmasını da manidar buluyoruz. Bir kez daha ifade etmek isterim ki, Türk futbolunun geçmişte yaşadığı sorunları gelecekte de yaşamaması için karar ve uygulamalarımızda gereken kararları bizi göreve getiren genel kurulumuza karşı en önemli görev olarak görmeye de devam edeceğiz. Bunu yaparken de hiçbir kesim ya da grubun bugüne kadar olduğu gibi sonrasında da etki oluşturma çabalarına da hiçbir zaman izin vermeyeceğiz. Kıymetli basın mensuplarımız, şimdi sekiz ayda neler yaptık? Bunları sizlerle bir bir paylaşmak istiyorum. Bugün hepimizi birleştiren, kenetleyen, gurur duyduğumuz bir milli takımımız var. Son Dünya Kupası sahibi Fransa'ya karşı Konya'da kazanıp Paris'te aldığı beraberlikle rakibine yenilmeyen, evinde elemeler boyunca gol yemeyen, bir maç kala da finalleri garantileyen, bize özlediğimiz coşkuyu yaşatan Allah'a çok şükür ki bir milli takımımız var. Şenol hocamıza, kadromuza güveniyoruz. Önümüzde Avrupa Şampiyonası finalleri var. Maç maç bakacağız. Gidebileceğimiz en üst noktaya kadar da gideceğiz.